Ethereum, herhangi birinin merkezi bir otoritenin kontrolü olmadan çalışan uygulamalar oluşturup çalıştırabileceği devasa bir küresel bilgisayar gibidir. Bunu herhangi bir kesinti, sansür veya dış müdahale olasılığı olmadan tam olarak programlandığı şekilde çalışan dijital hizmetler inşa edebileceğiniz bir platform olarak düşünün. Ethereum, kurulduğu günden bu yana merkezi olmayan uygulamalar ve merkezi olmayan finans için lider bir platform haline geldi. Bu devrim niteliğindeki teknoloji, dijital mülkiyet ve çevrim içi işlemler hakkındaki düşünce şeklimizi değiştirdi. Ethereum, özünde herkesin güvenebileceği gerçekten akıllı bir kayıt tutma sistemi gibi çalışır. Her şeyin tek bir şirkete ait bilgisayarlarla çalıştırılması yerine dünyanın dört bir yanında binlerce bilgisayar birlikte çalışarak sistemin çalışmasını sağlıyor. Ethereum'un özel yanı insanların akıllı sözleşmeler yazmasına olanak sağlamasıdır. Akıllı sözleşmeler blockchain teknolojisi üzerinde çalışan, belirli koşullar sağlandığında otomatik olarak çalışan dijital sözleşmelerdir. Geleneksel sözleşmeler gibi taraflar arasında anlaşmaları yürütmek için tasarlanmıştır. Ancak aracıya ihtiyaç duymadan şeffaf, güvenli ve değiştirilemez bir şekilde çalışır. Bu akıllı sözleşmeler basit ödemelerden karmaşık finansal hizmetlere kadar her şey için kullanılabilir. Örneğin bir kişi akıllı sözleşme ile bir ev satın alıyorsa işlem şu şekilde gerçekleşir. Alıcı belirlenen kripto para miktarını akıllı sözleşmeye gönderir. Blockchain ağı ödemenin yapıldığını doğrular. Para transferi tamamlandığında evin sahipliği otomatik olarak alıcıya geçer. Bu süreçte noter veya banka gibi aracı kurumlara gerek kalmaz. Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçişle birlikte ağ artık işlemleri madenciler yerine doğrulayıcılar aracılığıyla işliyor. Bu da onu daha enerji verimli ve erişilebilir hale getiriyor. Bu değişiklik Ethereum'un güvenliğini ve güvenilirliğini korurken çok daha çevre dostu hale getirdi. Sonuç olarak ağın korunmasının çevresel maliyeti büyük oranda düştü. Aynı zamanda ağın güvenliğinin geliştiği de düşünülüyor. Proof of Work ve Proof of Stake, blockchain ağlarında işlemleri doğrulamak ve ağı güvenli hale getirmek için kullanılan konsensus mekanizmalarıdır. Ekranda da karşılaştırmalı tabloyu görebilirsiniz. Çalışma prensibi açısından Proof of Work'te madenciler doğrulayıcı iken Proof of Stake'de kullanıcılar coinlerini stake ederek doğrulayıcı olabiliyor. Az önce de bahsettiğim gibi enerji tüketimi çok çok daha düşük. Proof of Stake daha merkeziyetsiz ve saldırıya daha dayanıklı. İşlem hızına baktığımız zaman da Bitcoin'de ortalama dakikada 10 tane blok işlenirken Ethereum'da saniyede yüzlerce işlem yapılabiliyor.
Bundan dolayı Ethereum'un Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçmesi çok pozitif olmuştur. Şimdiye kadar Ethereum'un nasıl çalıştığı ve ne işe yaradığı ile alakalı bilgiler verdim. Şimdi bu konudaki kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Gittikçe dijitalleşen bir dünyaya doğru evriliyoruz. Dünyadaki her şeyin evrimleştiği gibi para da evrimleşiyor. İnsanlar paranın icadından önce mal ve hizmetleri doğrudan takas ederek ihtiyaçlarını karşılıyordu. Takasın zorluklarını aşmak için değerli malları para olarak kullanmaya başladı. Tuz, kakao çekirdekleri, deniz kabukları ve altın gibi maddeler para olarak kabul görüldü. Lidyalılar M.Ö. 600 yıllarında ilk madeni parayı bastılar. Çin, Tang Hanedanı 7. yüzyıllara tekabül ediyor, ilk kağıt paraları kullanmaya başladı. 1900'lerde merkez bankaları kağıt para basımını düzenlemeye başladı. 2000'lerde kredi kartları, elektronik transfer sistemleri gelişti. 2009'da Bitcoin, merkezi olmayan ilk kripto para olarak ortaya çıktı. Günümüzde kripto paralar blockchain teknolojisiyle yeni bir finansal sistem oluşturmaya başlayacak diye düşünüyorum. Yakın gelecekte dijital merkez bankası paraları ve yapay zeka destekli finans sistemleri ön planda olabilir. Dünya ekonomisini yöneten Amerika'nın borcu tarihi zirvelerini her geçen gün aşıyor ve güncel olarak 36 trilyon doların üzerinde. Bu borca sürekli borçlanma ve düşük faiz politikalarıyla ulaşıldı. Günümüz finansal sisteminin sürdürülemez olduğu ve bir noktada balon gibi patlayacağı çok muhtemel. Paranın evriminde dijitalleşme kaçınılmaz. Özellikle Ethereum ve Bitcoin yüksek potansiyelli birer yatırım aracı olduğunu düşünüyorum. Şunu da belirtmemde fayda var. Dünyaya hiçbir katkısı olmayan kripto paraların yani %99'unun birer çöplük olarak görüyorum. Videoyu bitirmeden ev örneğinde olduğu gibi Ethereum akıllı sözleşmeleri kullanılarak araba alınsaydı nasıl olur diye anlatmak istiyorum. Geleneksel araç satın alma süreci birçok adım ve masraf içerir. İlk olarak alıcı bir araç seçer. Bu genellikle bir bayi veya ikinci el piyasasında gerçekleşir. Ardından noter işlemleri için gidilmesi gereken resmi bir aşama vardır. Noter, devir işlemleri için belirli bir ücret alır. Sonrasında araç sigortası ve trafik tescili yapılır. Bu aşamada sigorta şirketi zorunlu trafik sigortası için ödeme alır. Kredili alımlarda ise banka devreye girer ve faiz oranlarına bağlı olarak çeşitli masraflar eklenir. Tüm bu işlemler toplamda 1 veya 3 gün sürer ve yüksek maliyetler çıkabilir. Ancak Ethereum tabanlı akıllı sözleşmelerle bu süreç çok daha hızlı ve maliyet etkin hale gelebilir. Satıcı ve alıcı Ethereum tabanlı bir akıllı sözleşmeye bağlanır. Araç bilgileri yani plaka, ruhsat, şasi numarası blockchain'e kayıt edilir.
Ödeme akıllı sözleşme ile otomatik olarak yapılır. Tescil işlemi merkezi bir kuruma gerek kalmadan doğrudan doğrulanır. Bu işlemlerin avantajları aracıları ortadan kaldırır, işlem anında gerçekleşir, sahtekarlık ihtimali de sıfıra iner. Geleneksel yöntem hala kullanılmak zorunda. Çünkü noter, sigorta ve trafik tescili gibi işlemler için devlet regülasyonları var. Ama Ethereum ve Bitcoin ETF'lerinin onaylanması ve resmi olarak tanınmasıyla beraber yavaş yavaş devlet regülasyonlarına girecektir diye düşünüyorum. Sonuç olarak yatırım tavsiyesi olmamakla beraber sürekli olarak Ethereum miktarımı arttırmaya devam ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.